Sonra bir durur düşünürsün, kafanı kaşırsın. Ne yaptım ben diye kendini sorgularsın, lakin iş işten çoktan geçmiştir. Dönülmez yollara bir kere girmişsin, bir daha çıkışın olmaz. Bazen at yarışı seyredersin, bazen yirmi iki tane adamın bir top peşinden koşturuşunu. Lakin hepsinde vardır bir gayen, zengin olacağım diye hayaller kurur, kendi kendine avutursun. Oysa her gün cebindeki üç kuruşu bayılır, yine eve dımdızlak dönersin. Aynaya geçip kendine küfredersin, sahte sahte gülücükler saçarsın insanlara. Şimdi kumarın her türlüsü kötüdür de insan bir süre sonra hayatıyla oynayınca anlıyor kumarın ne demek olduğunu. Yani demem o ki kardeş, sen ne zihnindekine, ne cebindekine, ne de yüreğindekine söz geçiremiyorsun. Bazen ellerim kopsun diyorsun, bazen kafam kopsun. Lan bazen odanın birine gidip intihar mı etsem diye düşünüyorsun. Çıkmazların içine girip kayboluyorsun da bir çözüm yok. Bütün ışıklar kapalı, şehir sessiz. Etrafında ne kadar gürültü olursa olsun duymuyorsun. Kendi içine hapsolup kayboluyorsun da kimseye bir şey diyemiyorsun. İnsanoğlu sıkışır. Lakin en çok kendi kendini sıkıştırır makine misali. Sen bastıkça düğmeye bir umut dersin. Sonra umutsuz kalınca anlarsın. Kafanı kaşımaya başladığında pişmanlık gelir adama. Diyorum ya, her kafasını kaşıyanın içindeki düşünceyi okumaya kalksan ya kafayı yersin ya da sıyırırsın işte. Gözlerin artık görmek istemiyordur, kulağın duymak istemiyor, elin cebine gitmek istemiyordur da ne çare. Bağımlılığın her türlüsü, her türlüsü kötüdür. Hani şu bile bağımlılık ya, bakma ciğerlerimiz yanıyor aslında. Bazıları aşka sevdaya tutulur, bazıları kumara, bazıları karı kıza, bazıları alkole. Lakin hepsinin sonunda bataklık vardır. Bize bizden başkası zarar vermez. Bizi bizden başkası düşürmez. Bizi bizden başkası öldürmez.